Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. 10 numarada Bahçe yaklaşık 3 boy sonra koşuya başladı. 2 numarada Air Girl çıkışla birlikte liderliği aldı. 2 boy farklı öne geçti. İkinciliğe dıştan yaptığı ataklarda 11 numarada Uçan SS sokuldu. İçinde 3 numarada Baba Ramazan üçüncülükte, 2,5 boy kadar geride 5 numarada Feyat Baba. Bariyer dibinde 9 numarada İlkim Tay. Daha sonra 12 numarada Boğacan, dışlarında 6 numarada Gölalan. Bariyer dibinde 7 numarada Oğlum Bülent. Daha sonra 8 numarada Necdet. 2 boy kadar geride 4 numarada Barut. Bariyer dibinde 1 numarada Bertan. Son sırada 6-7 boy kadar geride 10 numarada Bahçe var. Atlar bu sırayla son 800'e girdiler. 2 numarada Air Girl az farkla önde. İkincilikte bu metrelerde 3 numarada Baba Ramazan var. Onun dışında 11 numarada Uçan SS. 2,5-3 boy kadar geride. Dördüncülükte 6 numarada Göl Alan var. İçeride 5 numarada Feyat Baba. Daha sonra 9 numarada İlkim Tay. 1,5 boy kadar geride 7 numarada Oğlum Bülent. Daha sonra 8 numarada Necdet ve 1 numarada Bertan sırasıyla atlar virajı dönüyor. 2 numarada Air Girl. Düzlüğe de az farkla lider çıktı. Dışında 3 numarada Baba Ramazan var. İçeriden 6 numarada Göl Alanı'nda atakları var. Son 400'e girildiğinde içeriden gelen 6 numarada Göl Alan dıştaki 2 numarada Air Girl'ü yakaladı. İki safkan ön plandalar. Dıştan 9 numarada İlkim Tay'ın da atakları var. Son 200'e yaklaşılırken 6 numarada Göl Alan az farklı önde. Dışındaki 2 numarada Air Girl ikincilikte kaldı. Son 150 metreye girildiğinde 6 numarada Göl Alan 2 boy farkla liderliğini sürdürüyor. Geriden 3 numarada Baba Ramazan'ın da atakları var fakat son 50'ye girildiğinde fark 4 boy oldu. Son metreler 6 numarada Göl Alan Mehmet Kıyak'la kazanıyor. 8 numarada Necdet, 10 numarada Bahçe ve 3 numarada Baba Ramazan ikincilik için potoyu birlikte geçtiler. 6 numarada Göl Alan Mehmet Kıyak'la kazandı.